Hala montlayız ama artık bahar haberleri, iyi haberler vermeye başlayacağız. Sıcaklıklar artış yönünde böyle dalgalar, hep düşüş yönünde dalgalardan bahsediyoruz ya. Ama tabii e, artış yönünde dalgalardan önce düşüşü bir kere söyleyeceğiz ama e, arkasından ılık havalarımız var. Yani moral bozmaya gerek yok. Bahar geldi artık. Şimdi ayın yedi sekizi gibi haftalardır bahsediyoruz. Nisan'ın ilk haftasında bir soğuk hava dalgası var diye. Şimdi bu sistem sıcaklıkları e, Marmara'da yaklaşık bir yedi sekiz derece. Karadeniz'de, İç Anadolu'da, İç Ege'de beş altı derece aşağı çekecek ve ayın yedi sekizinde yurdun birçok noktası ıslanacak. Güney ıslanacak, doğu ıslanacak, batı bölgeler aralıklarla yağış alacak ama özellikle ayın yedi sekizinde Cuma, Cumartesi Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu iyi, iyi bir ıslanıyor. Sağanak şeklinde yağış alıyor. Ee, batıda Marmara'da e, işte e, ayın yedisi Cuma e, iyi bir sağanak var. Perşembeden Cuma gece, gece ve Cuma günü. Ondan sonra ardından Cumartesi İç Anadolu'da sekizinde yine Karadeniz'de yağışlar bekliyoruz dedik. Doğuda daha çok sağanak şeklinde, batıda da aralıklı sağanaklar şeklinde. Yani çok bahar tipi mi? Evet, güneş görülüyor ama hava kapatıyor, gri gökyüzü falan filan. Şimdi bu gelen ilk dalga. Ha bu arada e, salı akşam ve çarşamba öğle saatlerine kadar da yine yarın öbür gün yağış bekliyoruz. Bunu hatırlatalım. Şimdi gelelim o ılık havalara. Ayın on üç, on dört, on beşinde Basra Körfezi üzerinden bir giriş yapacak ılık hava. Basra Körfezi klasik, orada bir alçak kol vardır. O giriş yapar sürekli. Zaten şöyle uçaktan baktığınızda Anadolu'nun sarı görünmesinin nedeni de budur. Yani Basra Körfezi'nin gelen kuru ve sıcak havasını, havasının kavurmasıdır. Arkasından da ayın on yedi on sekizi gibi Kuzey Afrika üzerinden bir soğuk hava onun üzerine eklenecek. Dolayısıyla sıcaklıkları böyle e, hani bir süreliğine e, normallerin de üzerine böyle bahar değerlerine iyice yerleştirecek. Tabii böyle olunca durum ne oluyor? Bir, kısa süreli yağışlar gelip gidiyor ki bu dönemde çok fazla beklemiyoruz. O dediğim sıcak hava dalgalarının olduğu zamanlarda. İkincisi, bu tür zamanlarda havada hem rüzgar var hem işte Basra Körfezi'nden gelmesinden dolayı kuru hava var. Bu da alerjenleri, polenleri havada artırıyor. İşte ağaç polenleri başlıyor. E, Nisan-Mayıs ortaları içerisinde. Mayıs ortalarını geçtikten sonra Haziran gibi de ot polenleri başlayacak. Dolayısıyla bugünlerde bu polenlere biraz dikkat etmek lazım. Ve farklı yaş zamanlarında alerjenler etki gösterebiliyor. Yani alerjik bünye gelişebiliyor. Dolayısıyla uzak durmakta fayda var. Dışarı çıktığımızda bugünlerde eve geldiğimizde hep hemen böyle üzerimizi değiştirmekte fayda var. İşte sabah saatlerinde değil de öğlene doğru evlerin havalandırılmasında fayda var. Bunlar böyle minik tüyolar. Tekrar görüşürüz. Bay bay.